Amerika'da ikinci el sigara dumanı, yani yanınızda biri sigara içtiğinde bunun zararlı olduğu biliniyor. Hele çocuksa, bebekse. Daha da ötesine gidilmiş Amerika'da ve bununla alakalı çok ciddi yayınlar var. Üçüncü el sigara dumanı. Bir araba aldığınızı düşünün. O arabanın içerisinde sigara dumanı sinmişse o koku sizi rahatsız eder ya. O esasında o rahatsızlık boşuna değil. Bilinçaltınız sizi uyarıyor. O koku sağlığa zararlı kimyasallara dönüşüyor. Yavaş yavaş o arabanın içine sinen süngerlerden sizin tekrardan bedeninize zarar vermeye başlıyor. Sigara içilmiş bir arabada günde bir saat yolculuk yaptığınızı varsayın, bir sigara içmekle eşdeğer. Bu zararlı ancak tespiti yapılamıyor ve Amerika'da sigara esasında çok ötekileştirilmiş ve eskilerin kültürü olarak görülüyor. Yani sadece alt tabaka sigara içer veya kendine hakim mukayyim olamayan insanlar sigara içer gibi bir algı var. Bu yüzden de artık sigara ile alakalı en ufak bir şey, kalıntı, hiçbir şey istenmiyor. Bu sorun. Nasıl tespit ederiz noktasındaysa bizim geliştirdiğimiz ürünler devreye giriyor. Geliştirdiğimiz ürünler ne yapıyor? Çok basit bir mekanizma ile çalışıyor esasında. Yüzeyden biz küçük bir yıkamayla veya evler için geliştirdiğimiz ürün silmeyle bir numune alıyoruz. Ve aynı Covid testlerinde olan tek çizgi, çift çizgi veya hamilelik testlerinde olan benzer bir test stripiyle pozitif veya negatif veriyoruz. Bunu da bir uygulama eşliğinde aracın şasi numarasıyla eşleyerek bir database'e kaydediyoruz ki bu data da kıymetli. İlk ticarileşen ürünümüz çok hızlı başladı. Amerika'da daha biz e, inanın prototip halindeyken taleplere yetişemiyorduk. Hala yetişemiyoruz. Özellikle dealership e, olarak geçen bayi sistemlerinde arabanın kıymetini belirleme ve müşteriye bakın bu araç sigara içilmemiştir ve bu da ispatıdır şeklinde belge sunduğunuzda o aracın kıymeti yüzde sekiz ila on iki arasında değişen miktarlarda artıyor. O yüzden bizim müşterilerimiz bu artışa oynuyorlar. Bu sayede biz ürünlerimizi satabiliyoruz. Ev için yeni geliştirdiğimiz ürünü bu Ocak ayında piyasaya sürdük ve talepler beklemediğimiz bir şekilde çok oldu. Ancak şimdi burada müşteri portföyü biraz farklı, yaklaşımı ürünlere farklı. Araç ürününü biz B iki B dediğimiz, yani business to business, yani bir iş yerinden başka bir iş yerine sattığınız bir satış biçimi varken ev ürününde çok güzel satış rakamları elde etmeye başladık. Ufak rakamlar ancak bizim herhangi bir reklam vesaire olmadan organik büyümeyle insanların araştırarak arayıp buldukları e, ürünler haline geldi. Çokça teşekkür maili alıyoruz ev ürünleriyle alakalı. Kullandık, çalıştı, teşekkür ederiz gibi. İşte sorular, çok fazla soru geliyor. Çok yeni bir alan. Dünyada daha önce hiç yapılmamış bir iş bu. Dünyada ilk biz geliştirdik ve yüzde yüz ihracat yapıyoruz. Bizim ürettiğimiz her ürün ihracata gidiyor. Bilinmeyen bir alanda çalışmanız ise tabii ki bir takım zorlukları yanında getiriyor.
Bir standart yok. Herkes kafasına göre takılıyor. Tabii ki insan vücuduyla alakalı bir iş olmadığı için F D A gibi regülatif kurumlara da tabi değilsiniz. Bu bize bir oyun alanı açmakla beraber biz ilerleyen zamanlarda Amerika'da bunun yasal olarak zorunlu hale geleceğini az çok öngörebiliyoruz. Bize çünkü ulaşan insanlar bu tıynette insanlar. Ev ürünü, otel ürünü, kiralık araç ürünü için farklı çalışmalarımız devam ediyor. Bizim asıl malzeme mühendisliğimizi, nanoteknolojiyi konuşturduğumuz nokta Metal Organic Framework olarak bilinen yapılar. Ne bunlar? Halay çeken polimerler düşünün. Bunların ortalarında metaller var ve siz bunları istediğiniz konfigürasyonda şekillendirebiliyorsunuz. Sınır yok. Biz ise dünyada bulunmayan elliden fazla Metal Organic Framework sentezledik ve bunları spesifik olarak nikotini içerisinde tutacak şekilde özelleştirebildik. O yüzden ürünlerimizi sahaya sürebiliyoruz ve o yüzden başkasının bizi taklit etmesi zor. Sadece patentler yüzünden değil, sadece pazardaki üstünlüğümüz yüzünden veya kalitemiz yüzünden değil, aynı zamanda bu sebeple. Her girişim bir fikirle yola çıkar. Her girişim bir dertle yola çıkar, bir sorunla yola çıkar. Amerika'da yatırımcıların sürekli diline pelesenk ettiği make people something want. Türkiye'de biraz daha hani sadece insanların isteyeceği değil, ihtiyacının olduğu çözümlere girişimciler yöneliyor. Biz de o klasmandayız baktığınızda. Tabii ki bir fikir sorunu yoksa ortada havada kalıyor. Bir sorun varsa bir girişimcinin yapması gereken bu kimin sorunu diye gidip daha fikir aşamasındayken, daha yapmadan onlarla irtibata geçerek kendi varsayımlarını doğrulamak. Çünkü müşteriye dokunmayan girişimci her zaman o fikirlerin yanılgılarının ve o e, kaleidoskopların içerisine düşebiliyor. O yüzden biz girişimci arkadaşlara da hele bizim gibi derin teknoloji, laboratuvara girmeniz gereken, ön yatırım maliyetlerinin yüksek olduğu arkadaşlara korkmamalarını tavsiye ediyoruz. Müşteriyle konuşmalarını daha fikir aşamasında olsa dahi tavsiye ediyoruz. Türkiye'de girişimcilerde eskiden daha çok vardı, şimdi daha az. Fikrine aşık olma çok var. Ben bunu söylersem hemen çalarlar. Çalabiliyorlarsa çalsınlar zaten. Hani başkası bunu senden daha iyi ve daha kolay bir şekilde yapabiliyorsa yapsın. Girişimciler şunu unutmamalı ki asıl katalist girişimci, asıl katalist ekip. Daha da önemlisi ekip. Ve onu ileriye götüren şey de bu ekibin kalitesi. Yani başkasının bu fikre sahip olması, sizin o konuda danışarak müşteriye gitmeniz bunun onları çalacağı anlamına gelmiyor. Ki çalıyorlarsa zaten yanlış bir şey yapıyorsunuzdur. Ha, belli bir aşamaya gelmişsinizdir. Ben her zaman Amerika'daki müşterilerimize de söylüyorum. Taklit edildiğimiz gün kutlama yapacağımız gündür. Birinin bize dava açtığı gün kutlama yapacağımız gündür. Çünkü kaçınılmaz. Bir pasta oluşturuyorsunuz, başkaları yemeye çalışacak ki yemesi lazım.
Hele bir de yeni bir fikirse, olmayan bir fikirse başkalarının bunu illaki denemesi ve farklı yöntemlerle, farklı pazarlarla o pastayı büyütmesi gerekiyor. Bunlar kötü şeyler değil. Korkmamız gereken şeyler değil. O yüzden fikir hiçbir şeydir, aksiyon her şeydir. Göçmenlik ve o hayatta kalma, İngilizce'de survival güdüsü dediğimiz güdü. Ben göçmenlerde esasında hem Amerika'da hem Türkiye'de girişimcilik oranlarının daha yüksek olduğunu görebiliyorum. Çünkü bir yerde tutunacak bir dalınız yok. Girişimcilik biraz da risk alma iştahı gerektiriyor ve kaybedecek bir şeyinizin olmaması gerekiyor. Bizim çok kaybedecek bir şeyimiz yoktu. Türkiye'de kimi kimsemiz yoktu. Genç yaşta girişimci olmak dediğinizde öncelikle benim tavsiyem tercihen büyük bir şirkette üç yıl beş yıl çalışılarak şirket nedir kavramının anlaşılması. Ben kariyerimin belki üçüncü, dördüncü yılında finansla muhasebenin farkını anladım. Çünkü bir çalışan makinayı görmediğinizde, büyük bir makinanın küçük dişlisi olamadığınızda, şirket kurduğunuzda neyi ne yapacağınızı tam olarak öngöremiyorsunuz. O yüzden benim gençlere genelde tavsiyem, bir şirkete girin çalışın, biraz kendinizi geliştirin. Şimdi tabii ki risk alma iştahı yaş ilerledikçe azalan bir şey. Genç olmanın avantajı orada geliyor. Daha çoluğunuz çocuğunuz yok, kaybedeceğiniz bir şey yok. Aman maaşımı alamazsam, kiramı ödemez, ödeyemezsem ne olur dertleri tabii ki her girişimcide var. Ben de kiramı ödeyemedim. Kardeşim ödedi bir yıl benim kiramı mesela. Bu her girişimcinin derdi, finansal dertler. Ama genç olduğunuzda yükümlülükleriniz daha az olduğu için daha da atılganca saldırabiliyorsunuz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.